Ne oldu haşin erkek? Ha? Ayağın mı tökezledi?
Ya git işine ya.
Lan oğlum, daha aranızda bir şey yok. Ne söz ne nişan. Bırak sen onu. Kız bunun adını bile bilmiyor. Sen de kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Ha.
Ya tamam oğlum kalk hadi kalk. Bugün öyle aşk acısı çekilecek gün değil. Sünnetimiz var da.
Ya git işine diyorum sana ya. Sünnet falan benim neyime?
Ha, ağır yaparım diyorsun yani.
Ha yaparım. Reis bu sırada biz sevdik mi böyle ta buramızdan severiz tamam mı? Öyle sözmüş, nişanmış falan bizim öyle şeylere ihtiyacımız yok.
Lan oğlum tamam. Buranla sev, biz bir şey demiyoruz ki. Ama bari kızın da haberi olsun da.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Bir sürü işimiz var bizim daha. Hadi kalkın.
Cevat Bey'imizin çok ağır bir yükü var şu anda.
Ya sen niye dalga geçiyorsun ki? Görmüyor musun? Adam üzgün.
Ya Selin Hanım, bir kere ağlamayana meme yok. Biz onun iyiliği için söylüyoruz. Ya böyle tek başına dolaşırsa zaten günün birinde kendini böyle Şaziment'in düğününde çeyreklik altın takarken bulacak.
Hadi be. Siz aşktan zaten ne anlarsınız ki ha? Size de eğlence çıktı işte öyle kalk kalk gülün. Hadi.
Ya Cevat! Hadi be!
Sen var ya sen tam bir hödüksün. Duygusuz hödük. Ceva!
Ya Ethem Reis ya. Ya ben bir şey mi yaptım da?
Çok üstüne gittin, çok.
Çok üstüne mi gittim?
Evet.
Ya ben anlamıyorum bu işi arkadaş. Yemin ediyorum anlamıyorum ya. Yok yok basmıyor, basmıyor.
Hayırdır Mukaddes? Nereye?
Ay anneciğim son günlerde biraz gerildim ya. Yani rahatlamaya ihtiyacım var. Spa'ya gidiyorum.
Aa, sende bu gamsızlık varken sana bir şey olmaz kızım. Hiç merak etme.
Aa, niye şimdi öyle bir şey söylediniz? Aşk olsun.
Aa, niye olacak kızım? Şevket Bey'in evinde torunumuzun sünnet düğünü hazırlığı var. Ama senin umrunda bile değil. Oraya gidip yardım etmemiz gerek.
Anneciğim, şimdi ben o insanlarla muhatap olup yani sinirimi bozamam. Resmen onları görünce damarlarım üst üste biniyor.
Benim yıllardır damarlarım hep üst üste biniyor sayende. Ama hiç sinirleniyor muyum? Hı?
Anneciğim, ben sizin o üst üste binen damarlarınızı severim. <laughs> İyi günler.
Ya kızım bırak diyorum sana, bırak.
Ne bırakacağım be? Yardım ediyorum işte.
Ya etme yardım. Allah Allah.
Erkek işi bu kızım, erkek işi. Bırak. Sen geç arabaya otur.
Erkek işi mi?
Ha?
Görürsün sen şimdi onları ben nasıl taşıyorum.
Ya Selin şimdi bir yerine bir şey olacak. Vicdan azabından öleceğim burada ya. Alo kime diyorum? Allah Allah. Hasbinallah. Dur yavaş yavaş dur. Şu tarafa doğru geçir.
Ana!
Ya kızım söylüyorum sana. Ha, kırdın kırdın işte. Selin! Selin kanıyor Selin!
Ay yok çizik çizik.
Gel dur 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 dur. Şu tarafa geç. Şu tarafa. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun?
Sağlık ocağına gidiyoruz. Sağlık ocağına gidiyoruz tabii ki. Şu parçalamışsın bütün elini.
İyi misin sen ya?
Dur.
Elim kanıyor. Bacağım değil.
Tamam komplikasyon olmuş olabilir. Sen geç, sen geç.
Komplikasyon mu?
Öyle öyle sen otur. Otur.
Gitmişken sana da mı baktırsak ya?
Ah be Selin ben sana diyorum kızım işte karışma şuna. Allah Allah ya. Mesut! Mesut şunlara bakar ol ya. Ya birader siz de ne güzel böyle tavla falan oynuyorsunuz ya. Kız burada sandalye taşımaya çalışıyor. Çay kahvede söyleyeyim size.
Orhan abi niye kızıyorsun ya?
Ya kızmıyorum bir şey ya. Şunlara bakar ol tamam mı?
Tamam abi.
Aa! Aa!
Bir şeyin var mı abi?
Olmadı Mesut. Bir şey olmadı. Sen şunlara bak. Ah! Kesin hastaneye gidiyoruz.
Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Bacağını mı vurdun?
Ya kızım ne gülüyorsun ya? Allah Allah. Bir şey yok. Bak.
Sakin ol, sakin.
Sakinim canım ben.
Ya hadi gel. Ya hadi gel, yemekler hazır mı?
Abi pilavla kavurmaya daha yeni başlıyorum ya.
İyi, hoşaf nerede?
Hoşaf içeride kaynıyor da. Hoşafsız olur mu?
Aferin. İyi, haydi bakalım. Ya hadi gel, bana bir çay ver. Lan siz bu saatte neredesiniz burada?
Ya reis bunun sebebi buna da aşk acısına tutulmuş, uyumadı sabaha kadar, beni de uyutmadı da.
Acaba ne diyor bu?
Ya yok bir şey reis ya. Hadi biz işimize bakalım.
Söylesene de. Ya bu bir kızı istiyor fakat kızı başkası istiyor, ona bozuldu.
Ya sus lan.
Lan ne diye gidip istemiyorsunuz kızı?
Nasıl isteyeyim reis? Böyle sap gibi gidilip kız mı istenir? Ne diyeydim? Merhaba ben sarı çizmeli Mehmet Ağa mı diyeydim?
Oğlum biz kimiz burada? Bostan korkulu muyuz ha? Söyle kızın kim olduğunu, gidip isteyeyim sana.
Vallahi mı diyorsun?
He?
Ya babam ya. Reis babam ya, reis babam.
Şu işler bitsin ondan sonra ama.
Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Allah tuttuğun altın etsin.
Ya, tamam. Hadi gidin işinizin başına.
Bizim işimiz neydi de?
Ya gidip belediyeden izin kağıdı alacağız ya lan. Hadi reis babam sağ ol ya, sağ ol ya. Çak lan çak.
Bismillah.
Acı mı olmuş
Hanımlar, hanımlar. Şerbetini de verdim tatların. İki tane de fırında var, pişiveriyor. Az sonra çıkarlar.
Ellerine sağlık Cavidan.
Siz ne yapıverdiniz? Masa sandalye ne ayarlayabildiniz mi?
Orhan'ım hallediyor onları da.
İyi.
Oy.
Ama kız orkestrayı neyi tuttunuz mu kız siz? Anam öyle teyple kasetle geçiştirmeyek. Şöyle anlı şanlı, davullu zurnalı bir düğün olsun.
Abim ayarlıyor onları da, kemençedir, tulumdur ayarlıyor.
Ha, iyi iyi.
Kuaför Necla oğlunun sünnetine horon ekibi çağırmış diyorlar. Ben öyle duyuverdim de deyiverim yani.
Uy ha burama geldi bu kuaför Necla'nın bahsi de. Ne edelim çağırdıysa bizimkiler toplaşsa bir horon ekibi eder de.
Kız anam, siz onu bunu boş verin de. Yadigar, ben seni bu dünürlere çok gönül koydum ha. Vallahi kız biz onlara o kadar yardım ettik de bir şeyin ucundan da biz tutalım demediler ya kız.
Uy onlara mı kaldık? Boş ver biz bize yeter Ayfer.
Doğru. Anam her bir onlara kalmadık. Ama ne bileyim o kadar ahbaplığımız var Yadigar. Anam kız yanlış anlama bak. Vallahi seni şişirmek için demeyeyim ama Yadigar.
Uy ama şiştim Ayfer, şiştim da.
Ama yani insan şöyle dilinin ucuyla da olsa bir şeyin ucundan da biz tutak demez mi anam kız?
Doğru diyorsun Ayfer. Vallahi çok doğru diyorsun. Ama işte insan bu. Hepsi aynı olmuyor. Kadın var, kadıncık var.
Ha bu konuşukları bırakın da eliniz işlesin, eliniz. Geç şu başına, geç ötün başına Cavidan, çevir abone. Azıcık eliniz işlesin de. Biz bize yeteriz kadınlar, haydi.
Çalışayım, karıştırayım ama bak diyeyim. Böyle şarkısız, türküsüz olmuyor.
Uy, istiyor musunuz da? Yenge kızı bir tane, saçları tane tane.
Tane tane yenge kızı ikidir, ikincisi benimdir.
Yenge kızı ikidir, ikincisi benimdir. Yenge kızın üç oldu, üçüncüsü güç oldu. Yenge kızın dört oldu, dördüncüsü dert oldu. Yenge kızı beş oldu, beşincisi eş oldu.
Kız sırtıma vur hele.
Yenge kızın altıdır, yanakları dertlidir, yanakları dertlidir.
Tatlı.
Yenge kızı yediye, bir tanesi hediye. Yenge kızı sekizdir, sekizinci Temmuz'dur. Yenge kızın dokuzdur, dokuzuncu domuzdur.
Kuzdur, dokuncusu domuzdur.
Yenge kızı on tamam, bayıldım aman aman, bayıldım aman aman.
Aman aman, bayıldım aman aman. Ay sağ ol ya.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ayfer bırak ağzındakini, çalış lan.
Tamam tamam, karıştırdı karıştırdı.
Dur tadına bakayım kız. El aleme rezil mi olar?
Oldu bu oldu. Bakayım mı bir tane?
Nasıl olmuş diye bakayım.
Hop. Börek midir bu?
Ha, su böreği ettik abi.
İyi, geldi gel bana şöyle bir porsiyon ver. Tamam.
Tamam abi, şimdi vereyim. Ha böyle, uy.
Reis.
Hallettiniz mi izin işini?
Belediye başkanı bizzat kendisi gelecekmiş. İzin vermez mi ya? Buralar her yerler onun dedi da. <laughs> İstediği yerde yapabilir dedi.
Ya sever beni canım. E gelsin zaten, daha başka ne iş yapacak?
Uy Orhan geldi de.
Ha, sandalyelerimi gel.
Uşağım geldi.
Dayı. Dayı. Dayı biz fena patladık.
Ne patladı da, lastik mi?
Yok dayı lastik falan patlamadı ya. Belediyeden aradılar. Yani bu sokakta düğünü yapamıyoruz yani. İzin çıkmamış. Yasaklamışlar.
Düğün yapmak yasak mıymış? La Kamil! Hani izin çıkmıştı? Ulan bir işi de ben siz halledin be.
Yasaklanmış. Belediye başkanının haberi yokmuş.
Ulan şimdi ben ne yapacağım ha? Mahallenin niye rezil ettiniz beni de? İnsanların suratına nasıl bakacağım?
Siz de salonda yapın. Burada yapmanız şart mı?
Evet dayı. Salonda yapalım. Ya İdris abinin salonu var ya, orada yapalım işte. Hem çoluk çocuk sokaklarda üşümez ya. Hava soğuk. Ha?
Abi.
Yok, olmaz.
Aa, niye olmuyormuş?
Kızım sıkamayacak ya havaya.
Hey! Bakan da mıyım da ben? Kızım sen bakma ona. Ben bir İdris'le konuşayım önce, bakalım müsait mi ki adam da? Ana bak Kamil, Cevat. Ula bak duyduk duymadık demeyin ha. Bütün mahalleyi kapı kapı dolaşacaksınız. Eğer mahalleden bir kişi eksik gelsin oraya, ne olacağını biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz reis.
Hadi gel. Bu iş hallolunca yemekleri oraya göndeririz. Haydi.
Her iş yadigar, her iş yadigar.
Ay ben yardım edeyim.
Dayı en iyisi oldu.
Uy sıcak, sıcak.
En iyisi.
Bakacağız.
Dikkat et kızım.
Haydi ben.
Tamam. Sağ ol yavrum.
Şu balonları yardım etsene ablam.
Ula Ayfer, nasıl götürür ha bu kadar yemeği? Huy ne edecek?
Nerede kaldı bu kız ya? Kız, kız Şaziment. Kız nerede kaldın kız? Herkese rezil oldum. Gel azıcık bir şeyin ucundan tut, bir yardım et. Hey! Nereye gelin? Kız nereye gelin? Salak ana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.